Merhaba güzel insanlar, Sihirli Tarot kanalına hoş geldiniz. Benim adım Dilek, ileri seviye enerji terapistiyim. Aynı zamanda değişim dönüşüm rehberliği yapmaktayım. Kolektifin ve bütünün hayrına alan açmak için farkındalık yaratan sezgisel tarot açılımları ve alan okumalarıyla karşınızdayım. Bu videomda Başak Burcu'na niyetle önümüzdeki bir aylık sürecin genel enerjilerine bakacağız. Bakalım Başak Burçlarının anın enerjisinde önümüzdeki bir aylık süreçte alması gereken mesajlar, uyarılar, önlemler, gündemler nelermiş, hangi enerjiler, hangi potansiyeller aktifmiş, bunları hep birlikte görmeye çalışalım. Az kart seçeceğim. Kısa kısa bir genel açılım yapıyorum bu ay. Kasım ayında hiç açılım yapmaya fırsatım olmamıştı maalesef. Anın enerjisinde şimdi bu açılımları yapıyoruz. Bu açılım kolektif bir açılım olduğundan herkesle birebir uyumlu olmayabilir. Kolektifin alanındaki en baskın enerjiler her neyse kartlarımın alanında da bu enerjiler ve gündemler belirir. Bu sebeple uyanı alıp uymayanı lütfen iptal ediniz. Kartlarımızı seçtik. Başak Burçları için en doğru sezgilerle en doğru rehberliği vermeye niyet ediyorum. Bakalım Başak Burçları Aşıklar kartıyla açtınız. Bakalım sonraki kartlarda güzel olsun. Ah, yine düşük frekanslı enerjiler ama bir iyi bir kötü, bir iyi bir kötü. Bu nedir? Her o çok güzel. Bir şurada düşük frekanslı enerjilerin olduğu kart var. Yani bu da nedir? Zihnimizin içerisinde çok kaybolduğumuzu, manipüle edildiğimizi, auramızın daraldığını gösteren o enerjilerle rezone olan bir kart. Bakalım başka neler olacak? Tamam. Genel olarak iyi görüyorum. Başak Burçlarının gündemleri çok güzel görünüyor. Aktif olacak konular, potansiyeller nelermiş? Bir kere Aşıklar kartı ile beraber Başak Burçları için ay boyunca aşk enerjileri aktif olacak. Yeni tanışmalar olabilir, yeni karşılaşmalar olabilir veya devam eden ilişkinin içerisinde paylaşımlar, sevgi, şefkat, e, tutku artabilir. Fakat burada ikiye ayırmak istiyorum. Sezgisel olarak bana geçen şey bu. Bir, yeni tanışmalar, yeni karşılaşmalar veya devam eden ilişkiler içerisinde güzel enerjilerde, böyle yüksek titreşimlerde, coşkulu enerjide olacak olanlar var. Bir de yeni tanışmaların ardından şu enerjiye rezone olacak olan kişiler var. Burada ne etkiliyor bizi?
Kendi bilinçaltı kodlamalarımızda olan her ne varsa, partnerle ilgili, erkeklerle ilgili tanımlar, kadınlarla ilgili tanımlar, yani karşı cinsle ilgili olan tanımlar, özel ilişki alanında kayıtlar, kodlamalar, negatif inanç kalıpları veya sağdan soldan bizi ilişkimizle ilgili yönlendiren, manipüle eden insanların varlığını gösterir. Çok güzel bir potansiyel alan açıldı. Fakat bu potansiyel alanı değerlendirirken kendinizde duyguların ve zihnin çok hakim olarak doğru karar vermenizi, akıllı kararlar vermenizi etkileyecek, buna mani olacak koşullar, şartlar var mı? Onu da iyi gözlemlemenizde fayda var. Yine bu kartın bize ifade ettiği çok zorlayıcı bir konuda, yani o tarafa da gitsem olmuyor, bu tarafa da gitsem olmuyor gibi iki tarafında kapalı olduğunu hissettiğimiz, böyle sıkıştığımız, zorlandığımız bir alanla ilgili çok da güçlü bir enerjisi vardır bu kartın. Ee, sanki böyle bir alanda bir seçim yapmak, bir karar vermek zorunluluğu var. Yani Başak Burçlarının hayatlarının gidişatında e, bütün bu alanlarda aşk, ilişkiler, işte paradır, yeni bir iş hayatıdır ya da sağlıktır. E, temel e, konularla ilgili, temel ana başlıklarla ilgili bir karar verme zorunluluğunda olduğu ve o kararları verirken gözlerinin kapalı olduğu, yani gerçekte bilmesi gereken şeyleri bilmeyerek bir karar vermek durumunda gibi ve dışarıdan manipülasyonlara çok açık e, görüyorum buradaki etkiyi. E, bu aynı şekilde yeni tanışmalar, yeni karşılaşmalarla ilgili alanı da etkiliyor. Bir de hayatımızın e, gidişatında tüm ana başlıklarımızla ilgili vermemiz gereken bir kararın olacağını ve bu kararı verirken de e, çok etki altında kaldığımızı gösteriyor. Yani bazı Başak Burçları e, hepsi aynı şekilde tabii etki almıyor. Bu bizim bilinç seviyemize, bilinç durumumuza, kayıtlarımıza, kodlamalarımıza, rezonanslarımıza göre değişiyor. Ama e, bazı Başak Burçlarının bu ayın içerisinde verecekleri kararlarda çok dikkatli olmalarını, seçimlerini yaparken gözleri bağlı, kulakları kapalı olacağı için ve dışarıdan da çok etki alır durumda olacağı için yani böyle üç kez düşünüp bir adım atması e, gerekiyor şeklinde söyleyebilirim. Oraya da hemen bir şifa enerjisi çalıştıralım ki başka da kart yok zaten şifa enerjisi çalıştırması gereken düşük frekanslı. Diğer hepsi çok güzel. Önce oradan başladım ki seans boyunca, yani açılım boyunca da bu alanda bir şifalanma olsun. Bu şifayı neden çalıştırıyoruz? Bu etkide olan, bu enerjilere rezone olan, karar vermekte zorlanan, eli kolu bağlı, gözleri kapalı veya eksik bilgiyle, yanlış bilgiyle yön almaya çalışan ve bu enerjilere rezone olan Başak Burçlarının E, önlerinin tertemiz bir ışıkla aydınlanarak, dolunayın da etkileri var hazır şurada, e, parlamasına ve görünür olmasına, onlardan saklı gizli olan konuların e, görünür olmasına ve doğru seçimleri yapabilecek enerjilerin de aktif olmasına niyetle burada bir şifa enerjisi çalışıyoruz. Bu ay boyunca özellikle ayın onuna kadar olan, yani ama siz bu videoyu izledikten sonra on gün içerisinde olan süreçte bir karar vermesi gereken, bir seçim yapması gereken Başak Burçları olursa birazcık temkinli yaklaşıp çok düşünüp duygulardan ve zihinden özgürleşerek akıllarıyla ve sağduyularıyla, e, sezileriyle karar vermesi onlar için son derece iyi olacaktır. Tam da bir yılı daha deviriyoruz. Tam da yılın sonuna gelmişken böyle kendisini sanki bir çek eden Başak Burçları var. Yani bu yıl boyunca ne yaptım? Kimlerle nasıl diyaloglarım vardı? Hangi işler ürettim? Hedeflerim neydi? Hayallerim neydi? Ne kadarını başardım? Ne kadarını başaramadım gibi. Kendilerini geriye çekerek birazcık daha insanlardan uzaklaşarak aslında kat ettikleri mesafelerle ilgili kendilerini değerlendiren ve bunlarla ilgili de yeni hedefler koyma, yeni amaçlar belirleme veya bazı değişikliklere gitmekle ilgili kararlar almak için kendisini geriye çekmiş olan Başak Burçlarının enerjileri var. Bazı Başak Burçları, hatta şu ikisini birden de aynı enerjide görüyorum. Asa Şövalyesi ve Asa Dörtlüsü, ikisi de titreşimi çok yüksek kartlardır. Buradaki kartların tamamı titreşimi yüksek kartlar. Bir tek bu kart titreşimi düşük. E, kendi çalıştıkları işle ilgili belki de bir özgürleşme enerjisine geçip e, mesaili işler olabilir veya işte elini kolunu bağlayan bir takım, işte fiziksel olarak bağlayan, zaman olarak bağlayan, yani özgürce hareket etmesine engel olan bir şeylerden özgürleşmiş olan Başak Burçları var. Özellikle özgürlük hissini bu ayın içerisinde çok fazla yaşayacak olan, belki bir devam ettiği bir işten ayrılıp kendi işini kuran ya da bir seyahate çıkan, gezilere çıkan veya ruhunun peşinden yollara düşen, yani hayatı keşfetmek, kendini keşfetmek adına yeni bir vizyonla daha basit bir yaşam ama daha eğlenceli, daha neşeli bir yaşam peşinde koşan Başak Burçlarının enerjileri var. Özellikle bu ayın son on günü diyebilirim. Bazı Başak Burçları için gerçekten çok eğlenceli, çok kutlamaların olduğu, böyle toplanıp arkadaşlarla kutlanılacak, e, tebrikler alınacak veya e, yeni bir heyecan içerisine girilecek e, durumlar söz konusu olabilir. Başak Burçlarının bazıları ise, bazıları ise e, evlilik kararı alabilir. E, şu anda devam eden ilişkilerinde bir kutlama var ama düğünü de haber veren bir kart bu. E, sanki bir e, resmiyet kazanabilir aile içerisinde veya gerçekten Bir evlilik gerçekleşebilir resmi olarak. Bunun hazırlıklarını yapan Başak Burçları da var. Ayın ilk on günü sanki aşk ilişkiler alanında çok hızlı, çok tutkulu, çok e, heyecan verici gelişmeler e, yaşanırken ayın sonlarına doğru da e, yine başka bir güzel enerjiyle kutlamalar, düğünler, nişanlar veya bir işte e, seyahatler, arkadaşlarla yapılan ortak aktiviteler gibi birazcık da özgürlük temaları çok fazla. Özellikle bu ayın son on gününde e, kendilerini çok özgür hissedecek Başak Burçları var. Değişim, dönüşüm o kadar etkin ki burcun içerisinde, yani bu videoya denk gelen kişilerin alanında değişim dönüşüm enerjisi o kadar etkin ki büyük büyük değişimler olabilir hayatlarında. Sanki karar vermişler. Burada karar vermek için geriye çekilmiş olan Başak Burçları var. Burada zaten verdikleri karardan memnuniyet duyan Başak Burçları var. Sadece burada bir konuyla ilgili seçim yapmak durumunda olan Başak Burçlarının içerisinde düşük frekanslı, hepsi için demiyorum ama düşük frekanslı buraya enerjileri yansıdığına göre bu kolektifin içerisinde var. Ee, sadece onların enerjileri yansımış ki onlara da şifa enerjisi çalıştırıyoruz. Ayın genelinde iş e, ve kariyer hayatlarını değiştirmekle ilgili etkiler artı aşk, ilişkiler alanında etkiler, spiritüel yükselişle ilgili, ruhsal yükselişle ilgili etkiler var. Ama parayla ilgili bir gündem mesela göremedim burada. Fakat enerjilerin geneli yüksek titreşimli enerjiler olduğu için bu da olmayacak demiyorum. Onun için de çok fazla fırsatlar yakalama şansı olacak Başak Burçların. Bir sözleşme var. Sözleşme ile ilgili e, bazı konular, bazı e, konularda sözleşme ile ilgili gündemleri olacak olan Başak Burçları var. Bu bir iş sözleşmesi olabilir, evlilik akdi olabilir, evlilik sözleşmesi olabilir, resmi olarak evlenme durumu olabilir veya bir şirkette ortaklık anlaşması ya da bir kişi olarak bir firmayla yapılacak olan bir anlaşma söz konusu olabilir veya ruhsal kontratlar alanında bir sözleşme önünüze gelebilir. Hiç beklemediğiniz anda beklemediğiniz bazı olayların içerisinde bulma şansınız da olabilir veya sözleşmelerden özgürleşme de olabilir. Kartın enerjisini elime aldığımda çok iyi, temiz hissediyorum. O yüzden bu sözleşmelerin size bolluk, bereket, zenginlik, kazanç, e, mutluluk, sevgi getiren sözleşmeler olmasına niyet ediyorum. Ama sözleşmelerle ilgili yine de ayın içerisinde, hani şurada bu etkiler de var çünkü biraz ayın içerisinde imzaladığımız yazılı sözleşmelere veya sözel olarak verdiğimiz sözlere çok fazla dikkat edelim sevgili Başak Burçları. Yine eşsizlik kartı ile beraber Kendi farkındalıkları yolunda, kendi ruhsal gelişimleri yolunda. E, belki de bugüne kadar kendi yaptıklarınızı küçümsüyordunuz, yeterli bulmuyordunuz. Hep daha çok fazlasını, daha çok üreteyim, daha çok çabalayayım, daha çok ilerleyeyim. Yani böyle hep kendi kendinize yeterli gelmeyip daha mükemmelliyetçi bir e, ruh hali içerisinde kendinizi yormuş, yıpratmış ve e, özünüzdeki o güzellikleri görememiş olabilir, olabilirsiniz. Bazı Başak Burçları için söylüyorum. Bu ayın enerjileri içerisinde gerçekten bu, bu hayata geldiğiniz andan bu güne kadar yolculuğunuz içerisinde ne kadar inişler yaşadınız, ne kadar çıkışlar yaşadınız, nelerle mücadele ettiniz, neleri başardığınızı gerçekten görüp kendinizi eşsiz benzersiz hissedeceğiniz bir süreçte olacağınızı söyleyebilirim. Birçok şeyi fark edeceksiniz sevgili Başak Burçları. Yani burada büyük aydınlanmaların olacağını da söyleyebilirim bu videoya denk gelen kişilerin içerisinde. Hem buradaki kart hem buradaki kart spiritüel olarak da ruhsal olarak da yükselişi temsil eden veya o yolculuğu temsil eden kartlar. Dolayısıyla burada kendinizi ne kadar eşsiz benzersiz bir varlık, yüce varlık olduğunuzu keşfetmeye, fark etmeye veya bunun peşinden gitmeye niyet eden Başak Burçları'nın enerjileri de yansımış kartlarımın alanına. Sevgili Başak Burçları, gündeminizde aşk olacak, iş konuları olacak, sözleşmeler olacak, bazı kararlar vermeniz gerekecek, zorlayıcı kararlar, seçim yapmakta zorlananlar olacak ve ruhsal yolculukta da ilerleme yolunda olan Başak Burçları olacak. Benim bugünkü yapmış olduğum bu önümüzdeki bir aylık enerjilerin genel potansiyelleriyle ilgili açılımım burada sonuna geldik. Tüm güzel insanların hayatlarına şifa olmasını diliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı, kanalıma abone olarak izlemenizi ve yeni atacağım videolardan anında haberdar olabilmek için zil tuşunu bildirimleri açık konuma getirmenizi rica ederim. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek ümidiyle sevgi ve selamlarımla hoşça kalın.